Babaannemin peştemali gibi durdu ama bir bilgisayarcı bilgisayarın nasıl topluyor? Şu an resmen anakartla bu işe başlamış olduk. Ekran kartı tamiri, RAM tamiri gibi şeyler yapılıyor. Abi şu karlara bakar mısın ya? Güzel. Bir bilgisayarın e, elektrik problemi varsa mesela güç kaynağından olduğunu anlayabiliriz. Güzel. Dediğim gibi gerçekten hem eğitici bir oyun. E, iki, dört, altı, sekizli kablo giriyor mesela buraya.
Ne?
İşte kendi içinde haberleşmesi gereken parçalar var.
Bir.
Evet arkadaşlar, bugün onuncu bölümü çekeceğiz ama e, bu serideki son bölümümüz olacak.
Atıyorum.
Ben son bölüm olmasını düşünüyorum. Son bölüm neden son bölüm arkadaşlar? Başka oyuna geçeceğim. Başka oyun oynamak istiyorum ama e, oynanır mı? Oynanabilir mi? Zaten iki bin yirmi ikinin oyunu. Biz şu anda iki bin yirmi beşteyiz arkadaşlar. E, bu oyun oynanır mı? Oynanmaz mı? Nasıl bir oyun? Bakacağız arkadaşlar. Videomuz bununla alakalı olacak yani. Hem şöyle kaliteli bir dükkan yapmış olacağız. Ee, hem de bu oyun oynanır mı, oynanmaz mı, keyif aldığım yerler neresiydi, keyif almadığım anlar neresiydi sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bu onuncu bölüm hem eğitici olacak hem de e, birazcık oyunun içeriğiyle alakalı olacak. Hadi başlayalım, geçelim arkadaşlar. Şimdi buralarda ne yaptık? Biz e, bilgisayarlarımızı satmışız. Arkadaşlar bir kere oyunda e, bilgisayar kasası toplamak gerçekten zor. E, yani oyun kendisi kendi açısından zaten ilk etapta bir zorluk çıkartıyor bize. Arkadaşlar yani oyun e, aslında güzel olabilecek şeyleri biz yaptık oyunda. Yani iç dizaynı olsun, ondan sonra e, parçalar olsun, parçaların markaları olsun. Yani her şey e, birebir arkadaşlar. Ve oyun ciddi anlamda eğitici bir oyun. Yani ben e, bir RAM'in nasıl sökülüp takıldığını buradan rahatlıkla öğrendim. E, bir ekran kartının, bir G P U'nun, e, bilgisayarın ne tarafında olduğunu, hangi konumda olduğunu, bunların hepsini öğrendim arkadaşlar. Oyun gerçekten hem eğitici, güzel, keyifli anları var. Fakat oyun içinde de araştırmanız gerekiyor. Oyun içinde de bazı şeyleri yapmanız gerekiyor. Mesela bu bilgisayarın satışını iki bin üç yüz dolardan koymuşum. Güzel, keyifli bir oyun. Yani kapıdan çıkıyorsunuz, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Ertesi gün geliyorsunuz, bakıyorsunuz bilgisayarlarınız satılmış. İşte para kazanmışsınız. Yani normal bir gerçek hayat simülatörü nasılsa bu oyunda öyle arkadaşlar. Burada bizim bize keyif veren noktalar İşte bilgisayarın tasarladıktan sonra görünümü olsun veya burada çözdüğün, burada çözdüğün sıkıntıyı, problem, yani görevleri yükselttikçe gerçekten güzel işler çıkıyor. Bir bilgisayarın içi nasıl temizlenir, fanı nasıl takılır. Mesela geldik buna arkadaşlar. Sağda üstte ne yazıyor? Bozuk anakart olan bilgisayar diyor. Yani bizim bu bilgisayardan bu anakartı sökmemiz gerekiyor. Mesela anakartı sökerken Gerçekten şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar RAM'ler var. Gerçek hayatta da bilgisayarda da RAM'ler aynı bu şekilde, şöyle soketleri var, tırnakları var. Çekiyorsunuz, alıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda şu anda benim bir laptopum var arkadaşlar ve ben laptop'tan videolar üretiyorum. Bir masaüstü bilgisayarı almayı düşünüyorum ve masaüstü bilgisayarımı aldığımda yarın öbür gün RAM'ini değiştirmek istediğimde, üzerindeki fanını değiştirmek istediğimde, ne bileyim ekran kartını değiştirmek istediğimde e, buradan gerçekten öğrendiklerimle ekran kartını ve RAM'ini özellikle basit bir şekilde değiştirebileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın anakartımızı söktük. Yani bir anakart nasıl çıkıyorsa, anakartın çıktıktan sonraki işlemleri neyse gerçekten burada görünüyor arkadaşlar. O yüzden oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Oyun güzel bir oyun. Hem eğitici, hem öğretici, hem de bölümleri geçtikçe, bilgisayarları tamamladıkça keyif alıyorsunuz. Bu bilgisayarın anakartını daha önce sipariş verdik mi? Hemen bir bakalım arkadaşlar. ASRock marka elimizdeki, Gigabyte marka varmış. Bu başka bilgisayarın olabilir arkadaşlar. O yüzden bu bilgisayarın siparişini hemen geçelim. Yani gördüğünüz gibi e, anakart gerçekten bozuk çıkıyor bir bilgisayarda veya öncesinde bozulmuş oluyor. Bu bilgisayarı buraya gelip yani anakartı e, internetten nasıl sipariş vereceğinizi buradan anlayabiliyorsunuz. Bu tarz güzel içerikleri var arkadaşlar. ASRock Z üç yüz doksan diyor. Bu modeli alacağız internetten. üç yüz doksan yazacağım ben arkadaşlar. Z üç yüz doksan Tichi modeli bizi hemen karşılıyor. En aşağıdaki kendi iş modelinin üstüne yazdırıyorum arkadaşlar. Şimdi bu bilgisayarımızın e, siparişi yarın gelecek. Önceki gün sattığımız siparişleri şuradan alalım arkadaşlar. Tamamdır. on yedi bin dolar karımız var şu anda. Paramız var. Buradan çıkıyorum. Tekrardan yeni bir bilgisayar alıp burada açacağım arkadaşlar. Onun da problemi neymiş? Bakalım arkadaşlar. Bozuk P S U, RAM ve ekran kartı. üç parçası bozukmuş arkadaşlar. İçinde sıvı soğutmalı bir cihaz. Cihazımız pis gördüğünüz gibi. Yani gerçekten sıvı soğutması olsun. Bir sıvı soğutucunun bilgisayarda nasıl çalıştığını, yani en azından çalışma sistemini burada açık bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bilgisayar çalışırken burada bunu görüyoruz arkadaşlar. O yüzden P S U'sunu, RAM'ini, ekran kartını mesela bu bilgisayardan sökeceğim.
Mesela bunun P S U dediği arkadaşlar şu güç kablosunun takıldığı yer şurası. Burayı söküyorum arkadaşlar, kapağını. Aynı gerçek hayattaki gibi. Daha sonra bunun arkadan bir bağlantısı var herhalde, vida bağlantısı. Bunu söktüğümüzde artık yeşil yandı. P S U güç adaptörüdür aslında bunun Türkçesi. Güç adaptörünü buradan söküyorum arkadaşlar. Şimdi P S U'sunu söktük arkadaşlar. RAM'ini sökeceğiz. İki tane RAM var burada. Gördüğünüz gibi bellek klipsini aç diyor. Bellek klipsini açıyorum. RAM'i çıkartıyorum. Hemen yanındakine de onu uyguluyorum. Şimdi RAM'imizi buradan çıkardık arkadaşlar. Şimdi iki tane RAM var. Belki bir tanesi bozuktur. Evet, bir tanesi bozukmuş. Corsair e, Domination Platinum e, Corsair. Yani İngilizcemiz biraz kötü. Kusura bakmayın. İngilizceden yana problemimiz var arkadaşlar. Sağlam olanını taktık. Şimdi bir de ekran kartı bozukmuş arkadaşlar. Onu da buradan çıkartıyorum. Ekran kartını da söktüm. Yani bir ekran kartı nasıl sökülür? Özellikle şuralarda vidaları oluyor arkadaşlar ve ekran kartının da geçtiği bir sürücü yuvası oluyor burada. Bunun içinde M iki kartı varmış. S S D'lerden bile daha hızlı olan sürücü kartı diyor. Burada M iki varmış. Neyse. Şurada onun soketi, anakart değil de ekran kartının soketi şurada durur mesela. Hem oraya takarsınız hem şuraya sıkıştırırsınız gibi şeyler, gibi durumlar var bilgisayarda. Şurada, şurada gördüğünüz gibi küçük bir delik var arkadaşlar. Bu delik de onun vida deliği. Yani bir gerçek hayatta bilgisayar nasıl sökülüp takılıyorsa gerçekten bu adamlar bu oyunu başarmış ve yapmış arkadaşlar. Aynısını yapmış. Şimdi biz bozuk olan parçamızı internetten hemen sipariş verelim. Devremiz bozuktu bizim. altı yüz elli wattlık, e, F S P modelden başlayalım. F S P altı yüz elli yazıyorum arkadaşlar. E, Pro'su var. Bir de Hydro P T M'si var. Bunu aldım arkadaşlar. Hemen gidiyorum işin üstüne yazdırmaya. Hemen işi burada buldum ve yazdırdım arkadaşlar. İkinci parçamıza geçiyoruz. İkinci parçamızda, e, bellek kartını değiştirmek istiyorum. Corsair marka on altı gigabayt ve üç bin iki yüz hertz arkadaşlar. Corsair marka. Buradan on altı gigabayt olanı bulacağım. on altı gigabayt üç bin iki yüz hertz diyor arkadaşlar. Bunu hemen gidiyorum o iş modelin üzerine yazdırıyorum. Buradan yazdırırken hazır Shine GeForce G T X dokuz yüz seksen Gamer X Large modelini yan taraftan alalım arkadaşlar. Ee, Shine marka Shine GeForce, e, G T X dokuz yüz seksen X Large şu model arkadaşlar. Bunu hemen işin üstüne yazdıralım. Bu, bu bilgisayarımızın da parçalarını topladık arkadaşlar. Sipariş listemizde, sipariş sepetimizde attık.
Şimdi arkadaşlar bundan sonrasında müşterilerimizin bilgisayarlarıyla devam edeceğiz. Müşterilerimizin bilgisayarlarında önce notlarını okuyoruz. Sonra bilgisayarları toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bir e, Cinebench testi çalıştırma diyor. Müşteri bin beş yüz Shining skoru, skoru oluşmasını istiyor. Bunun için Cinebench, Cinebench mi artık, Cinebench mi, R yirmi uygulamasını kurmamız gerekiyor diyor. Bilgisayarı hemen çalıştırıyorum arkadaşlar. Tamam, power tuşuna bastık arkadaşlar. Bilgisayarımız açılıyor. Müşterinin bilgisayarı açılsın bakalım. Cinebench yirmiyi yüklüyoruz. Cinebench yirmi yüklendi. G P U üzerinde tek veya çok çekirdekli testler çalıştırabilir diyor arkadaşlar. G P U ile alakalı test programıymış. Tamam, bu bunun testini yapsın. Render testi yapılıyor diyor. Yalnız buradan çıkamıyorum. Bunu beklememiz gerekiyor arkadaşlar. G P U skoru burada görüntülenir diyor. bin yüz elli altı G P U skorumuz varmış arkadaşlar. Tamam diyoruz. G P U sıralaması. G P U'nuzun sırasını burada turuncu renkte görebilirsiniz. Bu grafik ayrıca diğer G P U'ların hangi skorları elde edebileceğini de gösterir diyor. Yani, e, G P U modellerinin burada bin beş yüz skoru gerekiyor. Bu iş gereksinimlerimizi karşılayan en düşük G P U bu diyor arkadaşlar. Intel Core i beş altı bin altı yüz K. Bize lazım olan bu arkadaşlar herhalde. Mağazaya git ve ihtiyacın olan G P U'yu sipariş et. Geldiğinde onu takman ve sonra Cinebench'i tekrar çalıştırman gerekecek. Eğer bin beş yüz veya daha yüksek bir skor elde edersen iş tamamlanmış olur ve bilgisayarı müşteriye iade edebilirsin demiş. Tamamdır arkadaşlar. Intel Core i beş, Intel Core i beş altı bin altı yüz K arkadaşlar. Hemen siparişini verelim. Intel Core direkt i beş olarak yazacağım. i beş altı bin altı yüz K. Evet arkadaşlar, parça burada. Bunu alıyorum. Hemen iş modelinin üstüne yazdırıyorum. Bu bilgisayarımızın parçasını da sepete ekledik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer müşterimizin bilgisayarını da şurada açalım. Evet, bakalım bu bilgisayarın neyi varmış arkadaşlar. Kasaya tema uygula, monokrom Union Jack temasını uygula demiş arkadaşlar. Bu müşterimizin e-postasına ben bir bakmak istiyorum. Müşterimizin e-postasında eski bilgisayarıma bakmaktan sıkıldım. Kasanın güzel bir monokrom Union Jack temasına sahip olması gerekiyor. Lütfen bunu bilmem kaç tarihine kadar bitirebilir misin? Bu bilgisayarda Fall Guys olsa iyi olurdu. Evet arkadaşlar, Fall Guys'ı da ben yüklemek istiyorum. Fall Guys'ı da yükleyeceğim arkadaşlar. Fall Guys'mış bu arada. Tamam, Fall Guys'ı yükledik. Oyuncular bekleniyor diyor. Tamamdır. Ee, bilgisayarını artık müşterimizin çıkartma uygulayabiliriz. Çıkartmasını ne istemişti arkadaşlar? Ne istemişti arkadaşlar? Ee, kasaya tema uygula demişti bize. Temalarımız burada.
Monokrom teması istemişti. Monokrom temasını buradan bulalım hemen. Union Jack temasını uyguladık bilgisayar arkadaşlar. Müşterimizin bilgisayarı hazır, atölye teslimat alanına yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu müşterimizin bilgisayarını hemen gönderelim. beş yıldız aldık. Teşekkür ediyoruz buradan müşterimize. Şimdi arkadaşlar yeni işler var. E, G P U'yu sıvı soğut demiş. Kabul ediyorum. Gönder gelsin diyorum. E, ne diyor? Bu iş için G P U'yu sıvı soğutmamız gerekiyor. Bilgisayarda özel bir sıvı soğutma döngüsü kurulu değil. Bu yüzden bir pompa rezervuarı ve radyatör de almanız gerekecek diyor. Evet arkadaşlar, özel e, sıvı soğutmalı cihazlar için e, burada ayrı bir market bölümü var. Bu market bölümünden sipariş vereceğiz arkadaşlar. G P U bloku ısıyı G P U'dan çeker, öğeyi sepetine eklemek için tıkla diyor. Pompa rezervi alacağız bir tane. Pompa rezervi sıvı soğutma döngüsü için soğutucuyu içerir ve dolaştırır. Öğeyi sepetine eklemek için sol tıkla dedi. Tamamdır arkadaşlar. Radyatör alıyoruz bir tane de. Demek ki G P U'yu yani işlemcisini, G P U demek bilgisayarın işlemcisidir arkadaşlar. Burada da bize şeyi öğretiyor. Bilgisayarın G P U'sunu soğutacağımız zaman ne parçalar gerekiyor? Mesela burada direkt bunu şu anda öğrenmiş olduk. Demek ki G P U soğutucusunu sıvı hale getireceğimiz zaman G P U bloğu almamız gerekiyor bir tane. Çünkü işlemcinin üzerinde temas ediyor ve işlemcinin ısınmasını ileri derecede çözüyor. Üzerine bir pompa ekleniyor demek ki ve radyatör ekleniyor arkadaşlar. Biz de bunları buradan aldık. Bir tane de fan aldık arkadaşlar. Yani radyatör aldık. Tamamdır. Hemen al diyor sepetten. Bunun siparişini hemen veriyorum. Çünkü onun sepeti ayrı, buranın sepeti ayrı arkadaşlar. Şimdi buradan müşterimizin bilgisayarının siparişini verdik arkadaşlar. Bu burada renderımızı almıştı zaten. Parçalarımız tamamlanacak. Bu bilgisayarımızın neyi vardı arkadaşlar? Eksik kasa diyor. RAM'i eksikmiş bunun. Ee, RAM'i var mı? Yoksa RAM siparişi verelim. Tamam. Şuradan bir tane RAM alıyorum arkadaşlar. RAM'i aldık. RAM'e bakalım. Modeli neymiş? Ee, Patriot Viper L E D diye bir modelmiş. Hemen bunu mağazamızdan sepetimize ekleyelim. Patriot, Patriot modelinden Viper L E D, hemen özelliklerine bakalım. Viper L E D White L E D sekiz gigabayt üç bin iki yüz hertz olmalı arkadaşlar. üç bin iki yüz hertz olacak. sekiz gigabayt üç bin altı yüz hertz var burada. sekiz gigabayt üç bin iki yüz hertz. Evet, burada arkadaşlar. Bunu alıyorum. Buradaki bilgisayarımızın üzerine yazdıracağım arkadaşlar. T M grubun RAM'i var. Adata'nın RAM'i var. Ayntek'in Nvidia var. Ee, Evet, burada arkadaşlar buldum, tamamdır. Bunu da yazdırdık. Sepetimizi ben aynı gün kargolanmasını istiyorum. Hemen gelsin. Burada bu işi bugün bitirelim arkadaşlar. Hemen sepetimiz burada geldi, kargolarımız. Kargolarımızı alalım. Hemen bilgisayarımıza başlayalım. İlk başta şu bilgisayarımızın RAM'i vardı. Hemen bunu bir takalım arkadaşlar. Tamamdır. İkinciyi de buraya takalım. Daha elimizde bellek kalmadı. Kullanılmış bellek olması gerekiyor bir tane. Tamam, o da vardır arkadaşlar büyük ihtimal. Tamamdır. Bilgisayarın hemen içini temizleyelim. Evet, bilgisayarın iç temizliği de bitti arkadaşlar. Hemen şu tarz parçaları var. Acaba biz bundan böyle bu tarz parçalar söktük mü, yoksa bazen çok parça çıkıyor bunlarda. Paneli aç diyor. Aç bakayım, var mı böyle takacağımız parça? Evet, tak diyor mesela. Buraya taktık. Tamamdır. Şurada kasa parçasını kaldır diyor. Yok, biz takma işlemiyle uğraşıyoruz şu anda. Tamamdır arkadaşlar. Şunun kapağını kapatayım. Eksik kasa diyor. Eksik kasayı da tamamlayalım. Bilgisayar açılmaya hazır. Tamamdır arkadaşlar. Bilgisayarımız satışa hazır konuma geliyor. Hemen bir virüs programı yüklüyorum. Her zamanki gibi üç D Mark yüklüyorum. Virüs tarayıcısını başlatayım. Tamam, üç D Mark çalışmasını yapsın. Biz de geçelim. Burada anakartı bozuk olan bir tane bilgisayarımız vardı arkadaşlar. Bu bilgisayarın anakartını hemen takalım. Evet, vidalarını takıyorum. Anakartımız takıldı. Hemen anakartımızı süslemeye başlayalım. İlk etapta G P U'sunu takacağız. G P U bloğunu kaldıralım. Yani gerçekten e, mesela şu anda e, eğitim yapsaydık, yani e, bir bilgisayarcı bilgisayarın nasıl topluyor? Şu an resmen anakartla bu işe başlamış olduk. Resmen anakartla başlamış olduk bu işe. Mesela G P U'sunu taktığımız yeri gördünüz arkadaşlar. G P U'nun kalkanı varmış. Kalkanını kapat diyor. Kapattık. Şimdi bu kalkanından ziyade G P U'nun üstüne bir tane macun sıkılıyor arkadaşlar. Bu macunu sıktığınızda üzerine koyduğunuz fanla beraber mükemmel iş yapıyormuş. Üzerindeki fanını takalım. Budur herhalde diye düşünüyorum. Kablo bağlantısını yapayım. Şuradan P C U'ya bağlayalım. Şunu da şöyle şuraya bağlayalım. Şimdi RAM'lerini takacağım arkadaşlar bilgisayarın. Ondan önce ekran kartını takalım. Ekran kartını takalım. Bozuk ekran kartı vardı hatırlarsanız. Bozuk RAM'i ekran kartı olan bilgisayarın şu anda sıçmış durumda. Evet, bunun markası Corsair'mış. RAM'lerini takalım arkadaşlar. Corsair marka RAM'i vardı. Bir tanesini taktık. Diğerini de taktık arkadaşlar. Tamamdır. Ee, bu bilgisayarımızın başka ne sorunu vardı? Eksik kablolar diyor. Şimdi arkadaşlar Sadece anakart. Time Group on altı gigabayt üç bin hertz'miş. Time Group on altı gigabayt üç bin hertz. Time Group on altı gigabayt üç bin hertz. RAM'ini, buranın RAM'ini de takalım arkadaşlar. dört tane RAM'i vardı. Böyle üç bin hertz olan on altı gigabayt olan RAM'ler vardı. iki yuvalarını açalım. üç, dört. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar eksik kablolarımızı takalım. P S U kablomuz vardı. Ondan sonra anakart kablolarımız vardı. Anakarta bağlanacak kablolar vardı. Burası da tamam, bilgisayarımız çalışır konuma geldi. Şimdi arkadaşlar içini bir temizleyelim mi? Yokmuş. Tamam, hemen yan panelini takıyorum. Bilgisayarımız ne durumda? Bakalım. Bilgisayar çalışıyor. dokuz yüz dört dolar karı var arkadaşlar. Tamamdır. Bilgisayarımızı şuradan hemen bir modelleme yapayım şöyle. Ufak bir e, kaplama yapmak istiyorum. Şöyle babaannemin peştemali gibi durdu ama güzel durdu. Güzel. Resmen masa örtüsü olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Gidelim bakalım, şurada tezgahımızda boş alan vardı diye hatırlıyorum. Tamam, buraya koydum. bin beş yüz dolar satış değeri var. iki bin üç yüz dolardan ben bunu koyamıyorum arkadaşlar. E, iki bin iki yüz dolardan koymak istiyorum. Başarılı. Tamamdır. Gidiyoruz hemen. Gidiyoruz hemen bilgisayarımızlara. Bir, şimdi arkadaşlar burada render aldığımız bilgisayarın artık G P U'sunu falan sökelim. Bunu aldım arkadaşlar. Amacımız neydi? Yeni bir işletim sistemi takmak, yeni bir işlemci takmaktı görevimiz. bin beş yüz render, bin beş yüz render değeri alacaktık. O değeri de aldık zaten. Büyük ihtimal. Macunu da bağlayalım. Termal macun uyumak için sol tıklı basılı tut diyor. Termal macun konusunda yeniysen ortasında bezelye büyüklüğünde bir nokta koymayı dene diyor. Tamamdır. Defalarca taktığımız halde bize tekrardan yenimiş muamelesi yaptı. Tamam, fanını da taktık arkadaşlar. Şimdi bilgisayarı çalıştırıp tekrardan render alacağız. Bilgisayarımız tozlu mu? Bir bakalım. Bu arada müşterimiz bilgisayarla alakalı bizden başka bir şey istemiş mi? Hey, şehirde yeni bir dükkan görmek harika. Tam da ihtiyacım olan şeysin. Abi nasıl yeni bir dükkan ya? Biz açtık, paralar kazandık, dükkanımızı yeniledik. İlk başta dükkanımız berbattı. Sonra para verdik. İki aydır kira ödüyoruz. Faturalarımız geldi. Abi nasıl yeni açılmış ya? Şehirde yeni bir dükkan görmek harika diyor. Üstümüze kar bile yağdı. Etkinlik geldi ya. İki kardeşim Joe ve ben oyunlarda sürekli birbirimizle kapışırız. Bize dinamik ikili diyorlar. Ama gizlice ona karşı avantaj sağlamak istiyorum. O yüzden bunu sana göndereceğimi ona söyleme. G P U takmanı istiyorum. Onunkinin bundan daha düşük olduğunu biliyorum. Bu yüzden bana bir avantaj sağlamalı ama gizli kalsın. Eğer sana bir bilgisayarını gönderirse yapma, geri gönder demiş müşterimiz. Tekrardan buradan render'ını alalım.
Bu burada render alsın arkadaşlar. Arkadaki render aldığımız bilgisayarı şuradan modelleyip satışa hazır hale getirelim arkadaşlar. Yani oyunun şu kısımları da çok güzel. Bilgisayara kaplama yapmak, ne bileyim bilgisayarın böyle modellemek, boyamak, bilgisayara çıkartmalar eklemek. Mesela benim bu oyunda daha çok gördüğüm şeyler. Piyasada bilmiyorum ne kadar kullanılıyor bu tarz şeyler. Ama ben gerçekten oyun içinde gördüğümde bir bilgisayar alsam yarın öbür gün kaplatır mıyım, kaplatırım diye düşünüyorum arkadaşlar. İşte oyunun bu tarz şeyleri mesela güzel. Tek problem yanı gerçekten kafa patlatmanız gerekiyor. Çünkü bilgisayarın işletim sistemi farklı olduğu gibi bilgisayarın kendi iç parçaları da inanılmaz derecede karışık arkadaşlar. Çünkü günden güne her sene yeni bir bellek çıkıyor, yeni bir G P U çıkıyor, yeni bir ekran kartı çıkıyor, yeni bir e, sistem çıkıyor. O yüzden yakalamak, takip etmek, uğraşmak gerekiyor. Sonuç itibariyle bir bilgisayar nasıl toplanır, bir bilgisayar nasıl yapılır, bir bilgisayarı toplarken e, vida yerleri, ne bileyim soket yerleri, hangi kabloları kullanıyorsun, kaç e, dişli kablo kullanıyorsun, bu gibi şeyleri buradan rahatlıkla öğrenebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi gerçekten hem eğitici bir oyun, e, hem kafa patlatmak isteyen bir oyun, hem de e, keyifli bir oyun arkadaşlar. Müşterilerinizle özellikle bilgisayarları tamamladığınız zaman, yani oyun içinde o görevleri kaçırmadığınız zaman güzel bir keyif veriyor. Keyifliydi. on bölüm çektik. E, eğer isterseniz devamını çekeriz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Devam edelim. Bu bilgisayarımızın P C U'su, RAM'i ve ekran kartı bozuktu arkadaşlar. Bunları sökmüştük. Yenilerini almıştık. Buradan hemen takalım arkadaşlar. İki tane aynı modelden var. Dediğimiz gibi şimdi bir bilgisayarın e, elektrik problemi varsa mesela güç kaynağından olduğunu anlayabiliriz. Yani bu tarz şeyler, bir bilgisayarı e, eğer taktın, bilgisayar çalışıyor ama ekrana görüntü gitmiyorsa bu sefer onun ekran kartından dolayı bir sorun olduğunu anlayabiliriz. E, bu tarz şeyleri mesela oyunda e, yapıyorsunuz ama farkına varmıyorsunuz. Daha sonra aa gerçekten bu böyleymiş diyebiliyorsunuz. O yüzden ciddi anlamda eğitici oldu benim için ve sizler için de umarım eğitici olmuştur arkadaşlar. Devam ediyoruz. İki tane RAM'imiz vardı. Bir tanesi bozuktu. Diğerinden sipariş verdik ve taktık arkadaşlar. Ekran kartımızı taktık. Evet, mesela ekran kartının şurada gördüğünüz gibi soketi var. iki, dört, altı, sekizli kablo giriyor mesela buraya. Büyük bir ihtimal soket sekizli soket. Mesela bunun kablo bağlantısına tıkladığım zaman hemen bunu nereye takacağız mesela arkadaşlar? Bunu, yani bu nereden çalışmalı? Bu nereden çalışmalı? Aşağıda hemen yeni taktığımız güç kaynağının içinde takılı, takılacak yeri var arkadaşlar. Şöyle Evet, sanırım yaklaştım bayağı. Gördüğünüz gibi üzerinde yirmi dörtlü sekizli kablo bağlantıları var. Ufak kablo bağlantıları var. Bunlar işte hep bilgisayarın içinden e, ilk önce güç kaynağı, yani elektrik isteyen parçalar e, buradan alıyor enerjisini. İşte kendi içinde haberleşmesi gereken parçalar var. Atıyorum G P U ile ekran kartı ya da fanla ekran kartı gibi düşünebiliriz. E, bunlar da kendi aralarında kablo bağlantıları yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi kablo kanalından yürüdü ve onu oraya taktı arkadaşlar. Şimdi biz ana P S U'yu söktüğümüz için bütün kablolar söküldü bilgisayarda. Burada hard diskimiz var. Hard diskimizin bakın gördüğünüz gibi bir kablosu içeriye gidiyor. Bir kablosu da P S U'ya geliyor. Yani elektriğini buradan alıyor ve içindeki depolama alanı olduğu için bu hard disk büyük bir ihtimal buradan da işlemciye gidiyor. Arka tarafa gidiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi buradan o kablo çıkıyor. Şöyle işlemciye takılıyor. Şimdi işlemcinin şurada yirmi dörtlü elektrik kablosu var. Bunu da aşağıda güç kaynağımıza bağlıyoruz. Yine bunun burada bir kablosu var. Anakartın, anakartın kablosunu da buradan bağladık. Hemen hemen işlemimiz tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız çok tozlu. Bunu biraz temizleyelim. Kirli göndermeyelim müşterimize. Güzel. Parladı. Her şeyimiz tamam. Bilgisayarımız büyük bir ihtimal e, kapağını takınca artık işlemimiz bitmiş olacak. Bilgisayarımızı ben bir çalıştırayım. Bir çalışa dursun bir kenardan. Bunu da taktım arkadaşlar. Her şey güzel. Bilgisayarımızın eksik kasa diyor hala. Tamamdır. Bakalım elimizde ne parça varmış. Şunlar var. Bu değil. Bilgisayarda üç tane mi RAM vardı acaba? Bakalım. Evet, sanırım üç RAM'i vardı bunun arkadaşlar. O yüzden bilgisayar eksik kasa uyarısı veriyordu. Bunu da bağladık. Halen eksik kasa veriyor. Ufak tefek bir parçasını takmadık mı acaba? Burada onun şöyle bir kapağı vardı. Evet, evet, şu kapağı vardı. Bu kapağını taktık. Bu bilgisayarımızın üç tane parçası bozuktu. Bilgisayarımın üç parçası bozuk olan maile geliyorum. Evet, üç parçası bozuk olan mail burada. iki tane ekran, iki tane RAM'i varmış bu bilgisayarın. Biz üç tane taktık arkadaşlar. Hemen bir tanesini sökelim. Belki başka bilgisayarındır. Tamamdır arkadaşlar. Bilgisayarımız satışa hazır. Çalışsın orada. Bu bilgisayarımız render'ını almış. bin yedi yüz C P render almış arkadaşlar. Müşterimizin işlemi tamam. Bilgisayar eksik kasa uyarısı veriyor. E, kasayı bir sökelim bakalım içi temiz mi pis mi? Bazen ince de olsa böyle çok bir toz oluyor arkadaşlar. Tamamdır. Bilgisayarımızı taktık, bağladık. Her şey tamam arkadaşlar. Atölye teslimat alanına götürüyorum. Atölye teslimat alanına yerleştirdim ve bu müşterimizin de bilgisayarını uğurluyoruz arkadaşlar. Burayı daha önceden okumuştuk ve beş yıldızımızı aldık arkadaşlar. Bu görev de başarıyla tamamlandı. Dediğim gibi gerçekten bu bilgisayar oyunu bilgisayar parçalarıyla alakalı değiştirmesini istediğiniz, değiştirmek istediğiniz parçalar olursa bu oyundan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bilgisayar üstüne oynanabilecek en iyi oyunlardan bir tanesi. Çünkü içinde Gerçek dünya markaları var. Gerçek dünya bilgisayarları var. Gerçek dünya e, programları var. Programın çalışma sistemi vesairesi falan. Hepsi arkadaşlar gerçekten bu oyunda mevcut. Şimdi arkadaşlar e, biz oyunumuza bir yandan devam ediyoruz. Yarınki gelecek G P U'yu burada kabul ettik. Bir de teşhis et ve onar diye bir müşterimiz varmış. Evet arkadaşlar, yani oyun e, baştan aşağı güzel, efsane bir oyun. Ben beğendim, severek de oynadım. Eğer isterseniz buradan ileriki bölümlerde ekran kartı tamiri, RAM tamiri gibi şeyler yapılıyor. Bunları da hem öğretici olarak çekebilirim hem de e, keyifli olarak vakit geçirmek için çekebilirim arkadaşlar. Bu videonun altına özellikle belirtirseniz çok memnun olurum. Abi şu karlara bakar mısın ya? Güzel. yirmi iki bin dolarımız oldu arkadaşlar. Burada karlı bilgisayarlarımız var. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.